Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası görüntülerle birlikte yeni bölümden ilk kareleri de yayınlıyoruz. yirmi yedinci bölüm sonunda yirmi sekizinci bölüm fragmanı yayınlandı. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Herkes heyecanla yirmi sekizinci bölümü bekleyecek. Seyran bakalım Ferit'le gidecek mi? Yoksa Ferit'in eli havada mı kalacak? Tabii herkes çok heyecanlı. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.